Adam var. Bir tane de pizza dükkanı var. Adam 5 çocuk öldürüyor. Öldürüyor o 5 çocuğu. Bu adam bu çocukların hepsini, 5 tane çocuğu her birine bir tane hayvan robotunun içine koyuyor. Bu yüzden katliam yapmak isteyen 5 tane Terminator ortaya çıkıyor. Bu mal pizzacı da işe giriyor. Adamın işi de onlara gelen maskotlar, onlara gelen robotları kendinin yemesini engellemek. İşte kapıyı kapat, aç yapıyor. Aç kapa yapıyor. Adamın full işi bu, sadece bunu yap. Adamın bütün işi bu yani. Kapıyı gelirse kapatmak. Gün geçtikçe de daha çok zorlaşıyor tabii. Biz de çalışan adamı oynuyoruz. Farklı farklı oyunları var oyunun. Yani oynayabilirsin yani, sıkıntı yok oyunda, güzel. Yani oyun iyi. Oynamak isteyen oynasın. Oynamayın para israfı diyenler de var tabi. Ama yani korku oyunları size göre değilse kesinlikle oynamayın.